İyi akşamlar Dilan Hanım. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Muhteşem bir gece. Tabii nasıl, neler düşünüyorsunuz gece hakkında?
Valla heyecanlıyız. Çok güzel bir gece. Ee, yarın da bizim işimiz yayınlanıyor, Persona. Ee, birazdan ekibin yanına geçmek için sabırsızlanıyorum.
Peki sizin projeniz de var. Onunla, o nasıl hazırlandınız?
Evet.
Hazırlık süreci nasıl geçti?
Hazırlık süreci valla çok yoğun geçti. Ee, çekimlerimiz bir buçuk ay sürdü Ankara'da. Ee, güzel geçti. İçime çok sinen, çok arkasında durduğum bir iş yaptık.
Gecede muhteşem bir şıklık yarışı var. Siz geceye nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok şık gözüküyorsunuz.
Burak Sonuk'la beraber hazırlandık geceye. Ee, Gamze Tekin'de Mustafa Akgül ekibi. Ee, hepsinin ayrı ayrı eline sağlık.
Peki platformdan takip ettiğiniz diziler var mı?
Ee, önce bizim diziyi söylemek istiyorum. Önce bir bizim diziyi herkes izlesin, sonra diğer dizileri söyleyeceğim. <laughs>
Peki. Son son dönemlerde bir açıklama yaptınız biliyorsunuz. Oyunculuk işte kutsal bir meslek değildir. Öğretmen veya doktor gibi. Hani size katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. Size gelen tepkiler var mı? Neler söylemek istiyorsunuz?
Ee, yani güzel tepkiler var sağ olsunlar. Ee, bence yanlış anlayanlar da var. Onları da açıklamak istiyorum. Ben işime çok saygı duyuyorum. Ee, çok önemsiyorum ve çok şanslıyım ki çok sevdiğim bir iş yapıyorum. Ee, ama
Evet.
oyunculuğa kutsal denildiği noktada e, oyuncuların yaptığı bazı hareketleri e, meşrulaştırmış olabiliyoruz, meşru hale getirebiliyoruz. Benim genç bir oyuncu arkadaşım ya da sette çalışan bir arkadaşım bazı e, kutsal oyuncular tarafından e, herhangi bir tavra maruz kaldıktan sonra onu sorgulayamayacak bir pozisyona sürüklenmelerini istemem. Teşekkür ederim.
Anladım. Peki oyun
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.